Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Enver. Bugün sizlerle T İkizler Games'in <clears throat> bir başka videosuyla daha karşınızdayım. Ee, bir video çekmiştim ama <clears throat> telefonumun e, telefonum nereden çıktı? Ee, hoparlörümdeki zzz diye bir ses geldi. Bir de televizyonun sesiyle karşılaşınca iğrenç bir ses ortaya çıktı arkadaşlar. Of. Kömürleri de alalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet. <clears throat>
Yapma öyle işte.
Sonra e, ne yaptık? Ne yaptık? Ee, sonra hoparlörümü değiştirdim arkadaşlar. Sonra evimizi taşınacağız, taşınacağız, taşınacağız. Bir, bir kez daha söyleyeyim. Ee, şuralara kurmaya çalışacağım. Burada büyük büyük bir ev olacak. Ee, ya da şöyle yapabilirim. Üst kat yapabilirim. Üst kat geçebilirim. Neyse arkadaşlar, siz yorumlarda belirtirsiniz. Ona ben karışmıyorum. Ee, şunları da pişirelim artık. Tamam. Sonra kendime öbür videoda bir zırh seti yapmıştım. Elmastan. Bütün elmaslarımızı, üç tane diamond'ımız kaldı. Yani yeter de artar bile. Şunları kıracağım. Bu arada arkadaşlar şey yapacağız. Ee, şunun adı neydi? Ee, el feneri yapacağız. Bunun için ne yapacağız? Evet. Ne yapacağız? Şaka yapıyorum. Öyle bir şey yapmayacağız. Çünkü gebeririz. Gebeririz. Çok büyük bir boss olur o. Ruh kumumuz, ruh kum, ruh kum, gravel. Zaten yok. Kum yok. Ruh kumum yok. Ruh kumum, ruh kumum. Bir tane var. Bir tane. Benim iki üç beş tane de var diye hatırlıyorum. Ama ciddi ciddi hatırlıyorum ya. Nereye gitti ki? Acaba şu sandıkta mı? Sandıkta da değil. Biraz zombi keselim.
Oo, oo, oo. Bu arada arkadaşlar köpek. Köpek. Küfür etmiyorum. Bildiğimiz bir köpek yapacağım. Oo, ne yapıyorsun iskeleton? Ben iskeletonları severim. İşte benim ka- kanalımın adı. Kanalımdaki resim kuru kafa. Ee, sonra yenilik ne yaptık? Yenilik, yenilik, yenilik. <clears throat> Evet, buldum. Su kuyusu yapmıştık. Artı. Aa, buradaki madenimiz nereye gitti diyeceksiniz. Bu madeni nereye taşıdım? Hemen alt kata iniyoruz. Şunu yiyeyim de hızlı gidelim. Aps. Ve ve burada. <clears throat> Şuraya yapacağım bir tanesi. Tamam. Oha. Sonra arkadaşlar lan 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 aman aman ay ay ay. Biraz önce çok heyecanlı şeyler oldu. Şimdi biraz zombi keselim de bu zombilerin ben kö kökünü mü kuruttum geçen videoda? Lay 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 lay. Lay lay. Aslında arkadaşlar evimi yapmaya videoda da başlayabilirim. Buralardan göç ediyoruz. Buralardan inek, inek keselim onu inek. Me. Kastı kastı kastı. Of. Şuna hard yapasım geldi de. Arkadaşlar e, yakında süper hardcore çekeceğim. Modsuz bir süper hardcore. Yanlış anlaşılmasın. Skeletona bak, skeleton. Ananı var ya ananı. Oo, headshot yedim herhalde. Evet, hem de tam burnundan. Kes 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 kes. Nerede tek atışlık canı vardı.
Oo, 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 oo. Ne yapıyorsun? Nedirsin? Oo, geleyim. Bu annenin babasının adı ne lan? Arkamdan çıktı şerefsiz. İbnenin çocuğu seni. İbnenin çocuğu. Sanki hardcore'da oynuyormuş gibi çok zor.
Ne biçim laf ediyorsun? Kapat kapıyı.
Uh.
Sen onu kapatsaydın olur.
<clears throat> Ops, şunu. Bu arada arkadaşlar söylediğim laf için özür dilerim. <laughs> Birden sizin arkanıza gelince. Şunu onu yapayım. Şöyle şuna bir tane, şuna bir tane. Of of sürü geldi. Ya bana bir akşam iş yaptırmayacaksınız mı siz? Creeper, creeper, patlama creeper. Patlama, patlama. Patlama, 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 patlama. Patlama. Patlama, ne olur gözünü seveyim patlama, patlamayın, patlamayın. Ha, resmen şuralarda doğuyor ya. Okum bitti lan. Başka var mı oğlum? Ben başka istiyorum, ben başka. Of, elinde kürek var. Küreğe bak küreğe. Aha gel ben de sana kürek alacağım. Al. Al. Şaka. Eline küreği almış artist. Creeper var orada. Creeper, Creeper. Creeper'ları severim. Creeper. Uçurdu. Gel lan buraya gel gel. Bak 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 bak. Bak. Herhalde bu videonun yarısı kavga etmeyle geçecek. Hemen biz yatalım uyuyalım. Bu arada aa bak ben bunu bilmiyordum. Zombilerden patates çıktığını bilmiyordum. O zaman köyler patatesini nerede elde ediyor? Kafam karıştı. Ee, hard normal alayım ya şunu. Zombi mombi yok çünkü.
Nedirsin? Gelme lan gelme. Yatıyor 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 yat yat yat. Evet. Bozuk kapı bozuk. Aferin kapı. Böyle olmaya devam et. Şimdi ben arkadaşlar e, evimizi, yani yeni evimizi dokuz çarpı dokuz kaç olsun lan? Her neyse. Ee, o zombiler önce keselim keselim diyecektim. Ateşten öldüler yazıklar. <laughs> Yeni evimiz. Haftalık vlog iki gelecek. Yaparım artık. Ondan. Evimin şu şeyini yapalım arkadaşlar. Yapalım, yapalım, yapalım. Hemen videoyu bitireceğim. Şöyle yapayım. One, four, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, dokuz, bir. Dur, şurada bir mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna geldik. Videonun devamı için yorum atmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler tekrardan diliyorum. İyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.